Evet, sistemimizi kurduk. Şimdi teker teker hepsini çalıştıracağız. Güzel bir yaz gününden merhabalar. Arkadaşlar, bugün kamp tarzı bir program yapmayı planladık. Tabii geldiğimiz yerde çok güzel sürprizlerimiz var. Sessiz enerji modelleriyle burada rahat bir şekilde elektrik ihtiyacımızı karşılayarak kamp yapacağız. Piknik yapacağız. Şimdi ilk önce araçtan malzemelerimizi indirelim. Sessiz enerji S on M iki yüz lityum bir K W'lık model, iki bin dört yüz watt elektrik barındırabiliyor içerisinde ve güneş panelinden de şarj olma özelliğine sahip. Evet, sistemimizi kurduk. Şimdi teker teker hepsini çalıştıracağız. Arkadaşlar, bir tane mini buzdolabımız var. iki yüz yirmi ile çalışıyor. Bu sessiz çalışan güç kaynağımız. Arka tarafta bir vantilatörümüz var. Büyük bir kırk yedi inçlik L C D bir televizyonumuz var. Bir tane oyun bilgisayarımız var. Lazım olursa diye gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane de spiral makinamız var. Amaç nasıl çalıştığını size gösterebilmek zaten burada. Ve karşıda denizimiz. Burası Kozlu sahili arkadaşlar bu arada. Şöyle geniş açılı bir şekilde göstermeye çalışayım. Güzel mekan. Huzurlu bir mekan. İlk önce cihazımızı aktif hale getirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu otomatik devreye girebilme özelliğine sahip, içerisinde lityum depolama sistemi bulunan bir cihaz. Üzerinde ayrıca bir de şarj M P P T güneş panelinden şarj olma özelliği ekledik ve onu da bu şekilde güneş panelinden istersek şarj edebiliyoruz. Tabii bu güneş paneli biraz sembolik gibi bir durum söz konusu. Çünkü çok daha büyük akımların toplanabileceği bir güneş paneline ihtiyaç var aslında. Ama bir nebze de bu da yudum yudum da olsa cihazımızı gene şarj ederek bizim kullanım ömrümüzü uzatacak arkadaşlar. İlk önce yapacağımız işlem aktif hale getiriyoruz. Şu anda artık bir jeneratör gücünde kullanabileceğimiz güç kaynağımızı aktif hale getirdik. İlk önce bağlayacağımız cihaz tabii ki bu sıcakta ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki buzdolabı. İçerisinde soğukluklarımız, kahvaltılıklarımız bunlar var. Hemen ilk önce buzdolabını bağlayalım.
Evet. Şu anda buzdolabı çalışmaya başladı. Buradan üçlü bir kablo çıkarttım arkadaşlar ve cihazlarımızı teker teker bağlıyoruz. Bağlayalım. Birinci cihazımız. O vantilatör herhalde. Ha, vantilatörü bağladık. Şu an vantilatörümüz çalışıyor. Çok sıcak bir gün. Maalesef hiçbir esinti yok. En azından vantilatörle içerideki hava akımını sağlamış olacağız. Şu an televizyonu bağladık. Bir de nedir? Laptopu bağladık değil mi? Hemen laptopumuzu da açalım. Laptopumuz açılıyor. Televizyonu açacağız. H D M I kablosuyla monitörü aktardık arkadaşlar. Şimdi buradan biraz televizyon seyredeceğiz. Sonra bilgisayardan, yani televizyon üzerinden oyun oynayacağız. Evet, şu an televizyonumuz açıldı. Şimdi interneti bağlayacağız. Fakat bizim arkadaşımızın interneti kullanacak ama telefonunu şarja takmasını unutmuş. Ne yapacağız? Şu an yapacağımız en güzel çözüm ne? Tabii ki evet, telefonumuzu şarja bağlayalım. İnternetini paylaşalım bu arada. Böylelikle hem şarjımız olurken hem de internet bağlantımızı aktif hale getirelim. Şimdi arkadaşlar mini buzdolabımız, vantilatörümüz, laptopumuz, telefon şarjımız, televizyonumuz olacak şekilde bu sistemi bir de içerisinde bir tane ya da iki tane L E D aydınlatmayı da ekleyebiliriz. Aktif hale getirecek şekilde hiçbir şekilde aralıksız kapatmadan bu sistemi S on M iki yüz lityum modelimiz ortalama on on iki saat civarında hiç kapatmadan çalıştırmanızı sağlıyor arkadaşlar. Kullandığınızı düşünecek olursak iki günlük bir kamp için tüm ihtiyacınızı karşılayabilir. Ya da devamlı olacak şekilde on on iki saat civarında tüm ihtiyacınızı tam olarak karşılar. Tabii ben burada devamlı çalışacağını düşündüğüm için söylüyorum. Buzdolabı mesela bazen soğuttuğunda her zaman çalışmıyor. E, o da aslında sürenin uzayabileceğini gösteriyor. Şimdi bakalım televizyondan biraz film falan seyredelim.
Bağlantısını kaybediyoruz. Burası Houston. Telsiz bağlantısını kaybediyoruz. Uyan. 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 Ne? Uyuyamıyorum. Tanrı aşkına. İletişimimiz koptu. Sevdiğim insanlarla görüşememek ne demekmiş? Sükunet mi? Ne var? Aman Tanrım. Tanrı'ya inanıyor musun? Tanrı aşkına saat kaç? Güneşe mi çarpacağız? Muhtemelen. Ikarus gibi. Ha, hayır. Ikarus'un hezimetinin sebebi kibirdi. Ne? Aşırı gurur. Çok hasta görünüyor.
Hemen hemen karavanlarda da aynı sistem zaten mevcut. Belki bir de su motoru, hidrofor bulunur. Bu şekilde bir karavanda şu görmüş olduğunuz model Bir karavanın uzun süre ihtiyacını hem karşılar hem de sizi yarı yolda bırakmadan elektrik ihtiyacınızın tamamını karşılanmasına yardımcı olur. Aynı şekilde güneş panelinden de şarj ettiğiniz zaman bitmeyecek bir enerjiyle karavan serüveninizi devam ettirebilirsiniz. Tabii etraf çok parlak olduğu için kamera maalesef tam algılayamıyor ama ya şu an biz aslında çok rahat bir şekilde görebiliyoruz ekranı. Tabii burada televizyon kalitesi de önemli. Bizdeki L C D bir ekran. L E D'ler daha aktif görüntüler verecektir.
Lanet olsun.
P U B G indirseydin ya. Sen P U B G oynuyor musun abi?
P U B G mi? Ha, P U B G hiç sevmiyorum ya.
Ben çok seviyorum.
Ha, çok gıcık bir oyun.
Abi uyanık olacağım, ne yapayım?
Aynen, doğru.
Gel falan falan. Normalde yıllardan beri bekliyorum. Altı dokuz çekmiş ya. Sen de şimdi adresi vermedim ben şeyden.
Evet. Hiç görmedin mi ya? Görmüşsündür ya. Hiç oynamadın mı?
Türkiye yazıyor abi bunda.
He, benim plaka Türkiye plakası. Bak parlıyor. Az sonra işte böyle yaz dönemi oluyor.
Gelmedi abi.
İyiymiş. Buz gibi. Bu şekilde sistemi karavanlara kuruyoruz. Hazırlamış olduğum güç kaynaklarını hem tesisatını yaparak hem de uygulamasını yaparak veriyoruz. Yani bu cihazda iki tane iki yüz wattlık bir güneş paneli olduğunda kendi kendini idare edebilecek hale geliyor ve uzun süreli kullanımlara uygun hale gelmiş oluyor. Yaklaşık iki saattir buradayız ve güç kaynağındaki güç değerleri on iki nokta yedi, yani iki saatte bir puan düşmüş. on iki nokta sekizden on iki nokta yediye düşmüş arkadaşlar. Etraftaki insanlar tabii bize bakmaya başladı. Sabahtan kimse yoktu fazla ama şimdi etrafta olan kişiler şu anda televizyonu, bilgisayarı, buzdolabını özellikle görünce şaşırıyorlar. Etrafta herhangi bir jeneratör motorunun sesi de yok. Hayret ediyorlar. O şekilde gidip gidiyorlar arkadaşlar. Evet, şu anda Far Cry New Dawn oyununu açtım. Biraz onu oynayacağız. Web sitesinden bakabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda on beş tane modelim var. bir K V'dan üç K V'ya kadar süreleri de uzatacak şekilde on beş çeşit modelim mevcut. Hangisini almak istiyorsanız ona göre siparişi geçerek imalatını tamamlıyorum ve ücretsiz kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderiyorum arkadaşlar. Bu model özellikle yirmi kiloluk bir model. Çok daha büyük bir enerji içerisinde saklayabiliyor. Çünkü lityum depolama sistemi kullanıyoruz burada. Jel sistemler daha makul fiyatlarda oluyor fakat ağırlığı biraz yükselmiş oluyor.
Böyle bir farklılık var. Evet, oyunumuz da açıldı. Şu an kendi şebekeden doldurduğumuz elektriği kullanıyoruz. Ve yine iki yüz wattlık bir güneş paneli sistemimiz olduğunda bu sistemi güzel bir şekilde, hele böyle bir güneşte çok güzel bir şekilde şarj edebiliyor. Bu model yirmi wattlık bir güneş paneli. Bununla da şarj edebiliriz. Bununla şarj ettiğimiz zaman akmasa da damlamış olacak.
Ana adam öldürdü lan. Adam geliyor Önder abi.
Sivil vatandaş yardım etmeye gelmiştir.
Bana. Şimdi ben dün akşam ben balık tutarım yani. Böyle normalde.
Yapıldı biliyorsun. Bizde Kemerkapıköy Termik Santrali bu ileri orası için de geçerli aslında. Sağ olasın, teşekkürler. Bir de bizim bir meselemiz var. Bu meselenin adı havai fişek biliyorsunuz.
Aa, bir tane çek.
Yani havai fişek hala patlatanlar var. Belli yerlerde yasaklandı. Sağ olsun yasaklar.
Sağa sola fırlayan havai fişekten korunmak için masaların altına saklandılar. Bir müşteri ise sandalyeyi başına koyarak havai fişekten kendini korumaya çalıştı.
Yangın meselesi de öyle. Vaka sayısı da yirmi yedi bine dayandı. Vefat eden sayısı da arttı. Ya bakın özellikle maske tedbirini savcı ve direksiyon öğretmeni öğrencisini korumak adına kapıları kilitliyor, araçtan iniyor.
On dakika
Taksi şoförü direksiyon öğretmenine hakaret ediyor. Aracın kaput kısmına vuruyor.
Birazdan gidiyorum bir tane akış kaldı.
Türkiye'de otomobil ve hafif ticari araç satışlarında Temmuz ayında bir düşüş yaşandı.
Abi kar, bugün paket kargoya vereceğimiz ürün var işte. Onu vereceğiz.
Satış
Bin yıllık tohum yok olmaya yüz tutmuştu. Üreticiler harekete geçti. Ata tohumu kara kılçık buğdayı yeniden hayat bulmaya başladı.
Eski bir atalı tohum olduğu için, nesli tükenmekte olduğu için bir de yeni nesile aktarmak için yani.
Güzel bir sahil programından sonra yine atölyemize geri döndük. Şu anda sahilde sadece spiral makinesini çalıştırmadım. Çünkü çok ses yapacağını düşündüğüm için oradaki insanlara rahatsızlık vermesin diye orada çalıştırmadım. Şimdi onu çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi spiral makinesi. Cihazımız zaten açık.
Spiral makinesi de dahil olacak şekilde rahat bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Normalde on beş çeşit farklı modelim var. Web sitesinden inceleyebilirsiniz. sessiz enerji nokta net üzerinden bakabilirsiniz. Teknik özellikleri, ağırlıkları ve fiyatlarını inceleyebilir, fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu model özellikle lityum model olması sebebiyle hem daha hafif hem çok daha uzun ömürlü kullanım imkanı sağlıyor. Yandaki model mesela jel sistem dokuz yüz defa doldur boşalt özelliğine sahipken buradaki lityum sistemde ise bu rakam iki binlerin üzerine çıkıyor. Yani ömür olarak belki altı sekiz senelik bir ömürden bahsetmek mümkünken jelde, lityumda bunu hemen iki katına çıkartmak mümkün. on iki on beş sene gibi bir kullanım ömrü mümkün arkadaşlar. Tabii işin bir de maddiyat boyutu var. Jel depolama sistemleri çok daha uygun maliyetlerde olmakta. Ama lityum sistem maalesef şu anda biraz daha maliyeti yüksek durumda. Aslında ömür anlamında, kullanım anlamında değerlendirirsek aynı fiyatlara tekabül ettiğini de düşünebilirsiniz. Bu sistemde ayrıca bir de güneş panelinden şarj özelliği var. otuz amperlik M P P T şarj regülatörü ekliyorum. Buradan güneş panelinden de şarj etmek mümkün. Hem şebekeden hem de güneş panelinden şarj edebiliyoruz. Ayrıca karavanlar için bir de motordan, araç motorundan şarj etme imkanı da ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bu sistemi dışarıda kullandığımız gibi evde de iş yerinde de çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Buradan iki yüz yirmi volt çıkışlarından enerjiyi alabilirken buradan da şebekeden cihazımızı şarj edebiliyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi bu ara kabloyla, özel ara kabloyla da isterseniz hiçbir usta çağırmadan evinizin tamamına elektriği dağıtabilirsiniz. Bunu yapmak için ayrıca kullanımla alakalı ayrıntılı bir video yayınlayacağım. Onu da incelemenizi tavsiye ederim. Son olarak WhatsApp numarasından iletişime geçebilir, sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargoyla gönderi sağlıyorum. Kaşeli, tarihli bir evrak gönderiyorum. Bu garanti evrakıyla iki yıl resmi garantili oluyor. Devamında da teknik servis boyutunda da uygun maliyetlerle hizmet vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmından da sorabilirsiniz. WhatsApp adresinden de sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniliklerden haberdar olabilmek için takipte kalın, esen kalın.